Arkadaşlar şimdiki işlemimiz ise ütüleme işlemi. Ütümüz istenilen ısı seviyesine ulaştı. Hazırladık. Şimdi ütüleme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Bu kağıdı bir dakika sonra, yaklaşık olarak kırk kırk beş saniye bir dakika sonra çıkaracağız arkadaşlar. Bu kağıdı bu plaketin üzerine koymamın amacı kağıdın plaketin üzerine kayma, kaymaması. Her bir tarafa eşit bir şekilde ısıyı dağıtıyoruz arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Evet, şimdi kağıdımızı bakır plaketten ayıracağız. Bakır plaketimiz oldukça sıcak. Dikkatli bir şekilde kağıttan fazla ellerimizi temas etmeden ayırıyoruz. Evet. Sıcaklık etkisini kaybetmeden hemen işleme devam ediyoruz. Bu kağıdı bakır plaketin üzerine koymamın amacı arkadaşlar, bazen transfer kağıdı bakır plaketin üzerine kayabiliyor. Onu engellemek için. Görmüş olduğunuz gibi ütünün vermiş olduğu ısıdan dolayı çapraza koymuş olduğumuz bantın özelliği gitti. Ki gitmesi de gerekiyor. Aşırı bir ısı söz konusu çünkü. Bu şekilde işlemimiz bir, bir buçuk dakika boyunca devam edecek. Ondan sonra bakır plaketimizi soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra ilgili transfer kağıdını bakır plaketimizden ayıracağız. Daha sonra demir klorür çözeltisinde bakır aşındırma işleminin sonrasında deliklerin delinmesi işlemiyle işlemimizi sonlandıracağız. Görmüş olduğunuz gibi bakır plaketin üzerinden kesinlikle ütüyü almıyorum arkadaşlar. Çünkü ısı seviyesi düşmemesi için şöyle dört bir tarafını gezdirmek suretiyle dolaştırıyorum. on beş yirmi saniye sonra işlemimiz bitecek.
Arkadaşlar bu işlem, e, bu işlem şu anda üç buçuk dakika süresince devam edecek. Bu işlemin uzunluğu arkadaşlar bakır plaketin üzerindeki Gerber dosyasının büyüklüğüyle doğru orantılı alakalı. Şimdi biz on beşe on bir transfer kağıdı yapsaydık bu işlem beş buçuk altı dakika, abartmayayım, dört buçuk beş dakika kadar sürecekti. Bakır, bakır plaketin üzerindeki Gerber dosyasının boyutuyla doğru orantılı arkadaşlar ütü seviyesinin sıcaklığı. Yaklaşık beş saniye sonra alacağım. Evet. Bitti. Kenarların şeyinden emin olmalıyım. Transfer kağıdını kaldırınca çıkmayan yer olmasın diye emniyeti alma açısından bir sekiz on saniye daha kenarlara en azından. Evet. İşlemimiz sona erdi. Şimdi şu soğuk yüzeye bakır plaketimizi soğumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık olarak iki dakika boyunca bakır plaketimiz soğuyacak. Arkadaşlar çözelti işleminde daha öncesinde bakır plaketimizi üzerinden transfer kağıdını ayırma işleminde tekrar videomu çekeceğim.